Efendim devam ediyoruz ve Saray Camii'nin hemen alt tarafındayız. Ana sponsorum Gürbüzler Kuruyemiş'in hemen karşısındayız. Yanımızda iki tane amcamız var. Hıdır abi bizden kaçıyor ama niye bilmiyorum. Bu yaştan sonra ne olmuş bu yaştan? Amca merhaba, sizi tanıyalım.
Ben Hüseyin Gerçek.
Hüseyin Gerçek ne iş yapar gerçekten ama?
Ayakkabıcılık.
Ayakkabıcısı. Nerede? Dükkan nerede?
Moda gümrüğü.
Karşı moda. İşler nasıl?
Vallahi işler durgun bu ara. Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
on iki yıldır.
on iki yıl.
Evet.
Şimdi ben size üç tane soru soracağım. Programımızı izlediniz mi hiç? Kanal yirmi üç izliyor musunuz?
Devamlı.
Programımızı izlediniz mi?
Devamlı senden.
İzlediniz.
Evet.
İyi, güzel. Üç tane soru soracağım. Üç cevap, bir hediye size vermiş olacağım inşallah. Kolay bir soru sorayım. Bak Hıdır amca, bak sen neler kaçırdın. Gülü ile meşhur ilimiz neresidir?
Isparta.
Isparta. Gördün mü? Neresiymiş?
Isparta.
Önce bu, sonra sen cevap vereceksin ha, tamam. Peki veterinerin eş anlamlısı nedir?
Baytar.
Baytar.
Kolay değil mi sorular? Piş, pişman oldun mu yarışmadan?
Kolay çok güzel. Fazla. Doğru.
Doğru.
Ya doğru ya.
Burası da Hıdır abinin dükkanı. Burada ne isterseniz var Hıdır abinin malzemelerinde. Abdurrahim şöyle bir yakından çeksin. Hıdır abi senin işler nasıl?
Normal.
Ama Hıdır abi çok zayıflamışsın ha. Moralimi bozmayayım ama zayıflamışsın.
Yaş geçtikten sonra zayıflanır.
Kaç oldu yaş? Yaş kaç oldu?
seksen var.
Yaş kaç?
yetmiş dokuz.
Maşallah.
Ya seksen de işte.
Sen ilk tanıdığım dönemlerdeki gibi değilsin. O zaman böyle biraz daha dinçtin.
Aslan gibiydim ya.
Değil mi?
Şimdiki nedir ki baba, daha yıktıyarak da geldik geçtik de.
Değil mi? Ya.
Geldi geçti yalana benzer.
Gel, geldi geçti yalana benzer. Peki isim neydi amcam?
Hüseyin.
Hüseyin abi. Son bir soru daha göndermiş olacağım. Kolay olsun. Kolay olsun, kolay olsun. Tarım alanlarının bir yıl dinlendirilmesine ne ad verilir?
Nadas.
Madal. Madal.
Madal nedir?
Ben ne bileyim işte o
Bu da çiftçi.
Bak bir daha, bir
söyledi, ben de söyledim.
Bak bu da çiftçi.
daha, bir daha sorayım. Bak, tarım alanlarının bir yıl dinlendirilmesine ne ad verilir?
Nadas.
Madal.
Nadas. <laughs>
Madas.
Nadas.
He.
Neymiş?
Madas.
Nadas.
Madas.
O dili dönmedi, dili dönmedi.
Badas değil. Ne? Nadas.
Nadas.
Neymiş efendim demek ki?
Nadas.
Bravo, bravo. Hüseyin amca bunlar sende kalsın, bir hediye vereceğim ben sana. Sana nasıl bir hediye vereyim?
Kalbi durdu ha. Hani hadi hani.
Hani nerede hediyesi?
Hüseyin amca yemek versem gidip yer misiniz? Beyazade sofrasından. Yumak Girişhan hemen yanında. İki, iki kişilik, iki kişilik bir yemek vereceğim size.
Yeriz, çocuk gider yeriz. Tamam.
Daha Hıdır abine mi gidersin?
Teşekkür ederim.
Daha artık kimle giderseniz.
Teşekkür ederim.
Beyazade sofrasına gidersiniz, oradan yemeğinizi yersiniz. Neymiş?
Yemek.
Yo yo az önceki. <laughs>
Hareket hele.
Senden tanıştığıma
Neydi? Bir daha nadas söyle.
Ben yemek yemeyeyim.
senden tanıştığıma ben çok memnun oldum.
Ben yemek yemeyeyim.
Ben devamlı yukarıda üst katta çalıştığım zaman seni dinliyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dinlemeye de devam edersin inşallah.
Tabii.
Hediyenize gidersiniz.
Güle güle.
Beyazada sofrasından yersiniz. Efendim devam ediyoruz. Bil Kazan yarışması devam ediyor.